Kendini sevmiyor ki beni sevsin. Başarımda açık aramaktan gebersin. Eleştirecek bir şey mi var? Hemen gelsin. Boşa geçirdiği hayatı ne ara fark etsin. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza her zamanki gibi Erangel'ın hızlı kırık bölgesinde kill rekoru denemesi, güzel bir win almak için şu an iki tane DP buldum. Hocam bir de Honey Badger buldum, şu an okeyim. Oo, arkamdan silah sesleri, önümden koşma sesleri. Mustafa'cığım merhabalar. Sen ne yapıyorsun? Abi diyor, ben diyor arkadaşımı yarı yolda bırakmam ama silah bulsam içinden geçeceğim diyor. O silahı maalesef bulamadı Malik. Malik'cim dikkat et kendine. Arkadaşınla birlikte lobiden yeniden gelirsiniz inşallah. Hemen şu DP'yi de reloadlayalım. Bir DP daha varken ne güzel geldin. Çok güzel geldin ya. Ben zaten bir saniye loot yapayım. Hemen biri gelir. Bak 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 bak, bir de oynuyor bak. Ya bu çok fazla bir şey oldu ya. Şöyle sana güzel bir molotofum var. Şuradan bakacaksan yanman için. Aa, ikinci molotofum da varmış. Onu da kapıya doğru atıyorum. Zıkıştır orada pedo. Burada mısın lan? Neredesin? Aa bak köşeye geçti, orada bekliyor. Allah'ım ya Rabbim. Şu tatlılığa bakar mısın ama? İlk başta sıkarken ne kadar gururluydu. Bak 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 nasıl bekliyor ya. Çok tatlı, nasıl kıyacaktım buna? İşte böyle. Çok tatlı kıyarım. Senin içinden geçerim. Hocam bunun da lootunu hızlıca alalım. Şu silahımızı reloadlayalım. Daha çok fazla ses var. Çok fazla öldürülecek adam var. Hemen bir bomba çektim. Şu tarafa doğru atalım. Burada genelde birisi vardır. Buraya atlayan arkadaşlara da söylüyorum. Bütün bombalar size gelecek. Önümden de sesler geliyor. Bir bomba da buraya gider. Bak bak bak. Adamı düşürmüşler. Hobitik hobitik zıplatıyorlar. Var mı öyle? 6x spreyle tanışmak ister misin? 6x spreyim kötü diyenlere gelsin bu da hocam. DP ile bile atarım. Çok da güzel atarım. Yalnız mouse aşağıdan aşağı düşüyordu masadan. İçeride hala birisi var. Şuna bir molotof atalım. Aa aşağıdaymış la. Ben seni içeride bekliyordum ama aşağıda olman hiç hoş olmadı şu anda. Ve bu açıdan sana girersem arada kalabilirim. Hocam arka tarafa doğru geldim. Evet, ikinci katta birisi var. Burada da birisi var. Sağım ve solum adam. Bunlar birbiriyle fightlıyor gibi. Sanki şu bomba denedi. Bak nasıl bakıyor o tarafa. Bir de hızlandırma bastı. Nereye gideceksin hızlandırmayla? Adama mı pushlayacaksın? Öyle bir dünya yok. Şimdi o kili çalmak için bu çıktığında bunu da vuralım. Çok güzel baktın. Aynı tahmin ettiğim gibi oldu biliyor musun? Kill çalmak galiba çoğu oyuncunun sorunu. Kill almaktan çok çalmayı seviyorlar. Bu da loot'unu vermemeyi seviyor. Şu anda 7. kırmızı orada yatıyor ama anca molotof atabiliriz. İnşallah bu molotofa düşer, düşmezse de sıkıntı yok, zaten arkadaşı yok. Bu arada altımdan ayak sesi geliyor. Büyük ihtimalle buradaki sürüne sürüne buraya kadar geldi. Kill'i başkası alır mı diye derken bak az kalsın kill'i buna yedirecektik, görüyor musun? HDR koymuş bir de ismini. Hocam ben HD'de oynamayı tercih ediyorum. Bence görüntü kalitesi gayet güzel. Çok tatlısın. Çok güzel bakışların var. Şu aşağıdaki de nereye gittiyse kardeşim bir türlü bulamadım. Adam öyle güzel sürükleniyor ki bak.
Yolun ortasına kadar geldi kilimi çalan yok mu diye ama çaldırmam. Burada bir M4 varmış. Bu M4 loot'unu alalım. Onunla birlikte yolumuza devam edelim. Şu an için KNT bulamadık ama bence bulut da okeydir. Tokiler karışık gibi. Sevdiğimiz senaryolar. Toki'de fight yapmayalı bayağı olmuştu. Gerçekten burada oynamayı seviyorum ama çatılar hep boş. Ne zaman buraya gelsem çatıda kimse olmuyor. Farkında mısın? Bir de red zone attı utanmaz gibi. Şu bezelyeyi yiyelim ve uçup karşıya geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Tam yukarıya düşmem lazım. Düşemedim. Aa ne güzel geldin. Timing'e bak. Ne güzel seni düşürmüştüm HDR. Ay bunları zaten düşürmüştüm bölgede. Bir de geldim burada vurdum. Bir de havadan paraşütle inen var. Bak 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 bak. Gerçekten aynı adamları bu kadar katletmek, bu kadar canlarını sıkmak hoş değil. AGL de gitti. Niye AGL dedim bilmiyorum bunu. Aslında IGL demem lazım. Ya da EIGL ya da İngilizcem kötü. Oo, birisi uzaklardan sıkıyor. School'dakinin kili de gelmedi ama yan binadan da sesler alıyorum. Şuraya zombiste de çatıdaki yerimize geçsek be. Kardeş şöyle bir bombam var. Yan tarafta kımıl kımılsın. Sana şunu bir yapıştırayım diyorum. Bak bu sefer de school sıkıyor. Ya bir de yolun ortasında bana sıkıyorlar. Bak şunun tatlılığına bak. Arkadaşını kurtardı ya, nasıl cesaretlendi. Peki kafanı ne yapacaktın Malik? Malik seni de hatırladım. Sen ne yapacaktın? Bunun içinde Mehmet miydi? Mustafa mıydı? Mahmut muydu? Öyle bir şeydi. Keşke Mahmut olsa. Spreylerim sizi, spreyler. Evet Mustafa'ydı. Ay Mustafa'm. M ile başladığını hatırlıyorum. Devamını hatırlamıyorum. Normal yaşlılık, 31'e girdim. Bu arada yaş olarak arkadaşlar. Çok güzel zıplıyorsun. Havada tuttun. Bir daha tutmak ister misin? Ama yatma. Çok kolay gözüküyor yatınca. Patla Onur. Oo, patlat Onur. Hocam ismi Onur'muş ama şu anda yere yattığı için Onur'dan haysiyetten eser kalmadı. Çok tatlı bir 3 kill daha bulduk. Gerçekten bir de uzaklarda koşan var. EGL Texas'ın kili de yeni geliyor. Bak. Bak yeni geliyor onun kili de. Sen de tutmalısın bir tane daha. Nereye doğru gidiyorsun? Şöyle tutar mısın gidiş yoluna? Bak çok güzel kaçıyorsun. Tut. Aa tuttu, ölmedi. Hocam ama iki tane yersen de ölürsün be. Bu Mosin'in işte bu oyunu sevmiyorum. İki tane body'ye düşmüyor adam. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Uzaktan adam kaldırma yerinden sesler geliyor. Şu anda 14 kill'deyiz. Oraya uçmak çok riskli olabilir. Bence bunun peşine düşmeliyiz. Bak hala orada. Tut lan. Hocam tutmalıydım bunu ya. Aa, yok o çoralı değil. Hemen şöyle uçalım karşı tarafa doğru. Çok fazla da ilerleyemeyeceğiz ama belki bu açıdan bir yerler görürüz dedim. Bu çatıya inmede biraz problem yaşıyorum bugünlerde. Orada bir araç var ve sol tarafa doğru manevra yaptı. Beni tek görmesine rağmen benden kaçan bir araç her zaman benim canımı sıkar. Hocam ejderha atılmış. Bence ejderhaya gitmek en mantıklısı şu anda. Buradakileri gerçekten kaybettim. Beni bekliyor olabilirler ama yine de umurumda değil. Oradaki lootlar daha çok cezbediyor derken merhaba, bak burada durmuşlar, görüyor musun? Abi diyor biz sen tek olsan da diyor açıkta olsan da gelemeyiz. İlla sen bizim üzerimize gel. Biz iki kişi olmamıza rağmen diyor. E ben durdum burada, hadi fightlayalım.
Fightlamak ister misiniz? Yok bak niyeyse eve kaçtılar. Ya ne kadar güzel ya. Ne kadar tatlı ya. Bu iki sap için ejderhayı kaçıramam hocam. Orada belki 4 kişilik bir takım var. Bolca loot var. Şu anda da iyi droplar yeni tutmaya başladığına göre hala oradadırlar büyük ihtimalle. Arabamı her zamanki gibi şuradaki kavra koyacağım. Buradan net görebiliyorum derken bir tanesini çok net gördüm bile. Aa, oradan da sıkan var. Güzel dağılmışlar bunlar. Bak bak nereye baktığını zannediyorsun. Spreylerim kaçma öyle. Ay Delta çok güzel spreylendin. Buradaki adam nereye kaçtı? Şunun arkasına falan geçmiş olabilir. Emin de değilim. Uzakta da bir araç var. Airdrop'un orada ama arkadaşını kurtarmaya gelecek galiba derken başkası sıkıyor. Hocam sizi öldürmeyi daha çok isterim arkadaşınızı kaldırmamanız için ama ah şu can kurşun geçirmez olmasaydı çok daha rahat olurdu işim. Bana kim sıktı? Kimdir o bana kafa tutan? Oo gördüm. Eğimi diyor çok iyi kullanırım diyor. Body'yi tuttu. Bir daha body ister misin? Ay nasıl düşmüyor hocam ya? Aa, bizim yediğimiz damage'e bak. Adamlar 10 kere vuruyor, damage'e bak. Bu arada arkamdan araç geliyor. Büyük ihtimalle az önce saldığım iki kişilik ekip peşime düştüler. Arada kalacağım burada medkit basarsam. Şuradaki tokilere geçmek bence en doğru karar. Bak nasıl geliyorlar görüyor musun? Akıllı oynayacağım. Size yok böyle win'i salmak bu sefer. Hocam M24 buldum ama bu sefer de tabii alan geldiği için herkes bölgeden ayrıldı. Biz de ayrılacağız. Artık alanın içerisinde hesaplaşacağız. Bak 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 sıkmaya da başladı. Ne güzel sıkıyorsun. Ne güzel sıkıyorsun. Bence senin için bu mesafe gayet uygun. Şimdi fightlayabiliriz. Bak gözün de bana dikmiş nasıl bakıyor. Fightlamak ister misin? Şöyle güzel bir headshot'la bitirelim bu işi. Hiç yorma kendini. Çık oğlum. Çık ama çık. Bu korkaklık fazla, bu korkaklık. Body'yi tuttun. Body'yi güzel tuttun. Senin arkadaşın da vardı. Bu araçla gelenler kesin bunlar. Kafayı taktılar bana. Bunların arkadaşlarını mı öldürdüm? Tavuğuna mı kış dedim bilmiyorum ama bunlar kötü mü ölümü hak ediyor bence. Aha orada bir tane de Toros geldi. Bak bunun arkadaşı durdu. Durduğun timingi yerim senin. Şöyle tutar mısın? Tutmaz mısın? Hiç oralı bile olmadı. Bak arkadaşını alıp götürecek, kafalara bak ya. Çok eğlenceli gözüküyor ama kardeş yemez. Sen arkaya doğru geçip orada gözükmediğimi sanıyorsun. Çok güzel bir body daha. Abi öl artık be. Kaç tane vurduk bak, açığa çıktı, açıkta yakalarım. Anastasia. Anastasia çok güzel M24 dedin. Şimdi uçup yakalama şansı doğdu. Hocam inşallah suya düşmem. Suya düşmemem lazım. Tam sınırda bir yerde konmam lazım. Bence bu nokta suda değil. Evet sınırdayım. Bu tarafa doğru uçmayı başardım. Oo, sisin içinden birbirini kaldırmalar mı dersin? Ben yokum oynamıyorum mu dersin? Aa adam Toros'a bindi gidiyor. Nereye gidiyorsun? Arkadaşının aklı nereye gidiyorsun? Hocam bu kadar yiyince de ölürsün ya. Acaba arkadaşını kaldırdı mı lan? Kaldırmış. Ne ara kaldırdın? Ben gelene kadar adam vallahi sapasağlam etmiş, ayağa dikmiş ha. Sıkıntı yok. Alan dışındayım sadece. Tek sıkıntı o ama bunu halledebilirim. Bu sefer arkadaşı geldiğinde de onu indirebilirim. Şöyle bir bomba deneyelim bakalım. Yetişmez büyük ihtimalle ama yine de ben bu fight'ı istiyorum anlamına gelen bir bomba bu. Oo, oradaki de oraya bir yere yattı mı? Araçta mı dolaşıyor emin değilim. Bak geldi. Geldi bak, buna cesaret geldi. O gelince buna cesaret geliyor. Sen çok cesursun. Çok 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 cesursun sen.
2 Eylül Cumartesi günü İstanbul'dayım. Canlarım biliyorsunuz GameX oyun fuarına çok az bir süre kaldı. TÜYAP Fuar Merkezi'nde düzenlenecek olan GameX'te 30 Ağustos'ta 2 Eylül arasında PUBG Mobile'de dev standıyla orada olacak. Umarım siz de GameX'e gelip PUBG Mobile standında benimle güzel vakit geçirirsiniz. Açıklamalarda detayları bulabilirsiniz. Arkadaşın yine mi kaldırmaya çalışacak seni? Ya şimdi çok açıktan rushlamak istiyorum ama ne bezelye kaldı ne bir şey derken AWM sıktı birisi. Hocam AWM sıkan nereden? Şu an tehlike o. Şimdi sakin olup AWM'liyi bulmamız lazım. Seni gördüm. Çok uzaktan gördüm. Çok güzel body. Bir daha yer misin body'yi? Kaçma. AWM'sini yediğim kaçma. Allah. Allah. Hocam adam neye uğradığını şaşırdı. M24 ile 2 body ile bitti bu iş. Sonunda Moti'den kurtulup M24 ile body atabildim. Acaba takım arkadaşını mı düşürdü emin değilim ama bence çok fazla vakit harcıyoruz bu takımla. Bu taraftan oynayabilirim. Onlar da gelirse alırım diyecektim ama büyük ihtimalle AWM'li diğerini öldürdü. Bunun da kili geldi çünkü. Bence buggy'mizi alıp yola devam edelim. Acaba AWM'liyi nerede düşürdüm? Mesafe o kadar uzaktı ki. Aa, burada düşürmüşüm. Çok da uzak değilmiş. İnşallah benim AWM mermilerimi çok harcamadın. İsmi de yok ki ne diye hitap edeceğimi bilemedim adama ama bakalım kaç mermisi var. Oo güzel, yeterli. Alan çok ilginç bir yere attı. Uzun zamandır bu kadar yukarıda oynamıyorduk. Rozhok'ta birileri olabilir. Onlara bir pusu girişiminde bulunabiliriz derken sesler geldi. Sesler geldi. Bu açıdan da sanki birileriyle fightlayabiliriz gibi hissediyorum. İçeriden birisi sıkıyor. Seni gördüm. Çok güzelsin. Body'yi tuttun. Kaçma sakın bir yere. Bak nasıl kımıldanıyorlar. Mesafe uzak ya. Hemen diyor abi diyor ben diyor kımıldanırım diyor, evin içine girerim diyor. Şuradan da birisi sıkıyor ama onu görmek mümkün değil. Seni gördüm. Mümkünmüş. Hocam çok güzel gördüm. Bir daha tut. Ah be. Bir tane tuttu, diğerini tutmadı. Orada iki kişi var. Bir tanesi airdrop skinli hatta. Bir de hangarda var ama burada beklersek alan dışında onlara karşı tehdit olacağımızı onlar bize tehdit olacak. Alanda güzel bir pozisyon avlamamız lazım. Bayağı kastı burası ama şu anda onlar alana nasıl girecek bilmiyorum. Bir tanesi girmiş koşarak geliyor. Allah aşağı düştüm ya. High ground'ı kaybetmesem iyiydi derken oradan birisi bitirdi bunu. Oo, alan dışında çok takım varmış ya, benim bildiğim gibi değil. Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsun? Bak silah teklide kalmış. Sıkıntı yok, tekliden de vururuz seni. Çok güzel gımıldanıyorsun Delta. Allah, uzaktan biri sıkıyor. Killerimi çalma lan. Killerimi çalma, deliririm ha. Alan dışındasın, killeri çalmaya uğraşıyorsun. Tut bakalım şunu, çok güzel tuttun. Allah, alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor. Hızlanıp girmem lazım. Allah kahretmesin ya. 3 kişi düşürdük. Killerini alamadık ama killer gelecektir diye düşünüyorum. Ulan alana girebilecek miyim? Kit mi bassam acaba? Yok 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 yok. Koşmam lazım. Bu alanda kit basılmaz. Lan hızlandırma, hızlandırma. Ah, ah sakin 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 girdik. Ama var ya gerçekten biraz terledi popişkom.
19 kill'deyiz. 2 tane kill'i kaçırdık aşağıda ama bence video için yeterli kill miktarındayız. Karşımızdaki 5 kişiyi bulmamız lazım. Öyle bir alan attı ki çoğu kişi alanı öldü zaten. Önümden nereden girsem diye düşünüyorum ama araçlar benden önce davranıp güzel bir konum alacaklar alanda. O yüzden koşarak girmek mantıklı gelmiyor. Bir de motosikletli kardeş var. Bu motosikletliler sıkıntılı abi. Bak nerede durdu, bak cam basacak büyük ihtimalle. Tutmam şunu. Ah be. Ağaçlar da öyle bir koymuşlar ki kardeşim. Ben de istiyorum ki adam görünce hiçbir şey olmasın etrafta. Dediğim gibi bu düzlükte koşarak gitmek mantıksız. Kapsülümüz var abi. Bu kapsülü tam da bu zamana saklamıştım. Alanda güzel bir konum elde etmek için bence harika bir yöntem olacak. Şu an arkam temiz. Giren herkes alana girdi. Bence alana en arkadan girmeliyim. Herkes buradan girdiği için sıkıntılar yaşarım. Orada bir tane yatan pusucu gördüm ama şu an için ona odaklanmak istemiyorum. Hızlandırmamı da öyle bir dengelemem lazım ki birisi bana sıktığında kullanmam lazım. Bence alanın en dar, en iyi kısmı burası. Buradan oyunu kurarsak başarılı olma şansımız yüksek ama öyle bir noktada araç da bulmaya çalışıyorum ki yani açıktan adam sıkmaya başladı. Evet, çok fazla gedeledim. Farkındayım, artık inmeliyim. Hocam adam bir tane sıktı kayboldu gözden derken önümden sesler geliyor. Aa ne güzel. Ne güzel. Çok güzel indirdiler o adamı. Bu arada karşımda 4 kişi var ama 4 kişilik bir takım olduğunu düşünmüyorum. Sağımdakiyle altımdaki kesin başka takımdandır. Araca binip bence yeni alandaki pozisyona geçmem lazım. Hatta pozisyondan çok high ground'ı kovalamam lazım. Bu saatten sonra vura vura gireceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Şu yerde yatan birisi vardı. Onu bulsam rahatlayacağım da. O kadar kötü bir yer ki abi. Her an herkes yerde yatıyor olabilir. Evet, arkam temiz, sağım solum temiz. Önüme doğru oynamanın vakti geldi. Bu saatten sonra herkes potansiyel bir kill'dir benim için. Aşağıdaki evden birilerinin geleceğini düşünüyorum kesinlikle. O sıkan da bence oraya gitti derken sağımdan bomba geldi. Çok ilginç. Çok kime atıyor acaba onu bilmiyorum ama aşağıda bir üçlü gördüm. Tutmam şunu, niye tutmadım? Bekle, geliyorsun. Şimdi tutar mısın? Çok güzel tuttun gidiş yoluna. Sen de geliyor musun alana doğru? Yanlış tercih. Alana gelmeyeceksin. Yıkarlar seni Dayşe. Dayşe! Bak bu da kaçıyor. Ay, üçü de düştü ölmedi. Aa, üçü de düştü ölmedi. 4 kişilik takılmış bunlar. Az önce bomba atan beni bulmak için atmış bombayı. Bunların killini çekmek istiyorum. Ne olur ne olmaz. Ölürüz ölürüz, son adama rezillik çıkmasın. Bu aralar son adam ölmeye çok alışığım ama yine de o son adamı da bulmak istiyorum. Buldum. Merhaba kardeş. 4 kişi, senin ne işin var burada kardeş? Boş bırak. 23 kill kardeş. Tabii ki Manla Bobo için. Tam 23 kill 3795 hasarla çok tatlı bir oyundu. Uzun zaman sonra win de gelmesi beni mutlu etti. Bu kill'i 14 yaşında kaybettiğimiz köpeğimiz Bobo'ya diyorum. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan her zaman takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Cages, no, I said it.